Merhabalar, bugün e, bir clutch esnasında nasıl düşünmeliyiz, nasıl oynamalıyız da alakalı bir kliple anlatım yapmak istiyorum. E, tabii ki de benden daha iyi oynayan insanlar var ama bu klipte iyi oynadığını düşündüğüm için bu klibi göstermek istiyorum size. Gör, görmüş olduğunuz gibi durum dört ve bir.
Tık açılıyor.
Bütün takımım B main'de ölmüş. Benim mid'den ekstraya çıkıp kill aramam lazım.
Sen geri kaçıyorsun arkada. Bekliyorsun, onlar seni içeride sanıyor.
Mid'e çıkıyorum, Brim'i vuruyorum. Ondan sonra main'e geri dönüyorum. Main'den belki bir ego peek daha gelir diye. Reyna birazcık peekliyor ama sonra satmak istemediği için geri dönüyor. Sonra Reyna'yı dinkledim biliyorum. Main'i daha çok zorlamıyorum double peek yemeyeyim diye. I S O'nun ultisi de var çünkü. I S O ultisi de yiyebilirim. Ondan sonra ee, tekrar mid'e koşuyorum. Çünkü mid'den benim main'e oynadığım gördükleri için bir ego peek gelebilir tekrardan. Bir satış gelebilir mid'den. Ve Vyse çok güzel bir şekilde satıyor. Ben de buradan dönüyormuş gibi fake atıyorum. Niye? Çünkü mid'de iki tane oyuncularını vurdum. Yani ben elimi kolumu sallaya sallaya mid'den A'ya dönebilirim. Hatta burada deli dana gibi zıplıyorum sudaki ses versin. Ben dönüyorum tarzı.
Peki.
Clove da bunu yiyor. Clove diyorum, özür dilerim. Reyna bunu yiyor. Sage de gülüyor hatta. Burada B'ye bir tane smoke atıyorum. B backside'a. Hani ben B backside'a işte işte e, C T tarafına, özür dilerim, backside demişim. C T tarafına smoke'umu attım. Ben B'ye plant alacağım smoke'u. Ondan sonra buradan fake'li bir şekilde I S O'ya timing atmaya çalışıyorum. Belki ultisini atarken falan timing atabilirim. Sonra ama saniyenin de yetersiz olduğunu görünce mecbur sese vere vere A'ya koşuyorum. Burada da I S O'nun Heaven'da olduğunu görüyorum ve mecbur birebir kabul etmek zorunda kalıyorum. Ve birebirde de alıyorum. Böyle tatlı bir clutch oluyor.
Helal.
Ee, clutch'larda karşı rakibin ego peeklerini bekleyip hatalarını bekleyip e, böyle güzel bir şekilde birebir kabul edip ağızlarına tek bir vurabilirsiniz. Fake'li bir şekilde.